Merhaba değerli takipçilerimiz. Alp Yapı Emlak olarak bugün Balıkesir Gönen Kurtuluş Mahallemizdeyiz. Evet değerli takipçilerimiz, Kurtuluş Mahallesi dediğimiz anda Gönen'imizin en revaçta mahallemiz ve gelmiş olduğumuz nokta hobi bahçemiz. Evet değerli takipçilerimiz, Kurtuluş Mahallesi diye geçmekte ve gerçekten Gönen şehir merkezine yürüme mesafesinde. Evet, görmüş olduğunuz etrafımızda irili ufaklı bahçelerimiz ve hobi evlerimiz mevcut. Hemen zaten karşıda da Gönen Bandırma ana asfaltı. Evet, bahçemiz şu şekilde 960 metrekare. İçeriye girdiğimizde bir yol tasarlanmış, çiçek bahçesi ve meyve bahçesi ve ilerisi de hobi bahçesi şeklinde dizayn edilmiş. Gönen şehir merkezine zaten çok yakın konumda. Hemen karşıda akvatermal villalarımız gözükmekte ve Gönen'in en değerli konumunda bir hobi bahçemiz. Evet, şu şekilde bir ilerleyelim. 960 metrekare dedik. Gönen şehir merkezine yürüme mesafesi dedik. Ve çok güzel prim yapacak bir bölge. Hani yan tarafta olsun meyve bahçeleri o şekilde dizayn edilebilir. Hemen şu ileride şeftali bahçelerimiz var. Yani Gönen'imizin eski Bağlık diye geçen konumunda ve çok revaçta bir konum. Bahçemizin etrafı tellerle çevrili. Buraya yine arabayla giriş şeklinde yolumuz yapılmış. Bahçe kapımız mevcut. Zaten kanalet sulama hemen bahçemizin yanında. Evet değerli takipçilerimiz. Prim yapacak konumda ve gerçekten çok iyi bir parça. 960 metrekare Gönen şehir merkezine sadece yürüme mesafesi ve Kurtuluş. Bizler Alp Yapı Emlak olarak bizleri takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.